Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sunucuya nasıl şey ekleyeceğinizi söyleyeceğim. Mod. Ee, hadi başlayalım o zaman. Başka <laughs> bir şey bilmiyorum. Addons'a giriyorsunuz. Bakın bu. Ee, nasıl indireceğinizi de biliyorsunuz zaten. İsmi de direkt Addons. Giriyorsunuz buna. Yani Play Store'a girip direkt Addons yazdığınız zaten çıkıyor. Sonra bakın buraya arama yerine X-ray yazıyorsunuz. Sonra buradan yani X-ray de olmaz yani istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela ne ekleyelim? X-ray ekleyelim, aklıma bir şey gelmiyor. Ee, bu zaten bende indirilmiş. Burada indir diyorsunuz. Reklamla izle diyorsunuz. Sonra yani iki reklam izledikten sonra indiriliyor. Sonra buradan indir deyip Minecraft seçiyorsunuz. Açarsa inşallah göstereceğim geri kalanını. Arkadaşlar açıldı ya. İndirildiği için şu an yukarıda şöyle şeyler yazıyor. Aktarılmadı diyor. Çünkü ben zaten aktarmıştım önceden. Ee, şimdi buradan ayarlara giriyorsunuz. Ayarlardan aşağıya gidip buradan global kaynaklar diyorsunuz. Sonra buradan paketlerinden onu seçiyorsunuz. Bakın fotoğrafı böyle. Bunu seçiyorsunuz. Etkinleştir diyorsunuz. Mesela bende başka yerler var. Şimdi etkinleştirelim. Arkadaşlar bu arada şunun gibi hileler falan sonuçta aktif olmuyor yani. Herobrine aktif olabiliyor da. Şu karaktere dönüşmeler. Şu aktif olabiliyor bir şeyler yeme animasyonları. Bu olabiliyor. Mesela diyelim ki böyle. Boromon'un ismiyle yolcu iş demeyin yani dalga geçmeyin, ben yapamam. Aklıma isim gelmiyor, ne yapayım. Sonra buradan açarsa inşallah devamını getireceğim. Hızlıca açılır diye buradan dedim de önceden. Açılmadı hala. Ya kardeşim hadi. <laughs> Video uzuyor. Buradan oyna diyorsunuz. Sonra sunucular diyorsunuz. Bir dakika, kim aktif? Hı, Ahmet aktifmiş. Sonra burada aşağıya doğru iniyorsunuz. Ya da inmiyorsunuz. İstediğiniz bir tane sunucuya girin işte. Benim sunucuda yok, hile açıyor yine. Bak buradan e, neyi seçelim? Kuvvet neler var? Yok, bu hile açılacak bir şey değil. Bu ne? Ha bu bunda hile açılır bak. Sonra açıldıktan sonra sunucuya giriyorsunuz. Sonra bir dakika. Arkadaşlar bakın karşınıza böyle bir tane ekran geliyor. Burada panoyu kopyala diyorsunuz.
Kopyalanıyor. Sonra buradan çarpıya basıyorsunuz. Kıpırdayamıyorum. Çok hızlı hareket ediyor. Sonra bir dakika, size şöyle yukarı alayım. Sonra buradan ne yapıyoruz? Sunucuya nereden giriyoruz oğlum? Ha, doğru, şuradan doğru. Buraya doğru gidiyorsunuz. Tabii bu sunucuya gireceksiniz. Şuradaki end portalında içeri atlıyorsunuz. Yok, buradaki nedirmiş lan? Ben burayı end sandım. Ekmek vardı. Alamadım ya. Arkadaşlar sonra böyle giriyorsunuz. Tabii hatalar var. P V P mi? Ha, P V P'ye girmişim, Allah belanı vermesin. Ağaç toplayamıyoruz değil mi? Bakayım. E topluyoruz. E P V P değilmiş ki bu. Tamam işte arkadaşlar böyle topluyorsunuz diyelim. Şöyle bir yerde büyük maden var mı? Göstereceğim. Heh, var burada. Arkadaşlar tam madenler gözükmüyor, o yüzden şöyle kendiniz kırıp şöyle aşağıya inip siyah yerlere gidip hangi madenden ona bakmanız lazım. Çünkü karanlık olduğu için madenler gözükmüyor. Neyse arkadaşlar bu videoda biraz kısa oldu. Görüşürüz. Bir önceki video daha kısaydı. Bir dakika kırk sekiz saniye. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Şu ağacı bir kırayım. Bir de ağaç canlı beni kırıyormuş. Neyse olsun ki.